Oldu. Geliyor Mustafa, çekti sağına, baktı kaleye. Mustafa şutu. Erhan'a şimdi Doğaç'ta ayağının dışıyla. Harika. Mi? Akbank karşısında merak. Geri çevirdi, gol pozisyonu. Bir pas daha geldi. Erhan İlki. Kimse dokunamadı. Utku'ya kadar gitti top. Utku çok açtı yandan ama bir çalım Utku'dan. Utku geliyor. Bıraktı Erhan'a. Erhan yeniden Utku'ya. Utku! Şimdi Erhan'dan. Erhan yine çevirdi içeri doğru. Muhammed aldı topu. Muhammed açı bulmaya çalışıyor Muhammed. Muhammed vurdu. Boşta kalan top. Pas daha geldi. Erhan da şimdi. Erhan İlkiz. Erhan vurdu İlker. Furkan. Pas hatası. Eray bıraktı Erhan'a. Erhan. Erhan bir çalım. Erhan. Erhan çevirdi Eray'a. Eray atıyor. Eray'a girdi. Atak devam edecek. Yine Atakan da. Atakan vurdu. Mustafa bıraktı Erhan'a. Erhan vurdu. Asfak. Uzun top. Muhammed. Pas Erhan yeniden Muhammed'e. Muhammed. Erhan. Erhan bıraktı. Kadir. Harika bir gol. Bir şut ama ne güzeldi. Doğaç. Doğaç vurdu. Olmadan maçın artık son düdüğü geliyor. Akbank 11 Yaşar Birleşik.